Bugünkü eğitim konumuz C Q I on yedi olarak geçen bir özel proses standartı. Bu standart İngilizce olarak Electronic Assembly Manufacturing Soldering System Assessment olarak geçiyor. Yani diyor ki eğer ki elektronik montaj imalatınız var ise ve lehimleme imalat prosesleriniz var ise kendi şirketinizde, fabrikanızda, imalat hatlarınızda, alt tedarikçilerinizde o zaman sizin bu C Q I on yedi standartına göre hem bu proseslerinizi iyileştirmeniz, hem yönetmeniz, hem iç denetimlerini yapmanız, hem tedarikçi denetimlerini yapıyor olmanız sizden bekleniyor. Bu sorumluluk hem sizin için geçerli, hem eğer ki alt tedarikçilerinizde lehimleme ve prosesleri, elektronik montaj prosesleri var ise onlar için geçerli, hem de sizin müşterilerinizde var ise bu prosesler onlar için de geçerli olarak düşünebiliriz. Evet, bu adı üzerine bir sistem değerlendirmesi standardıdır. Yani bu bir imalat e, tekniği standardı değildir. Burada vurgulanan sistemdir. Dolayısıyla siz e, prosesi denetler iken itiş kaynaklı ilgili referanslara göre iç kaynaklı referans dokümanlar var mı? Şartlar oluşturulmuş mu? Personeller kalifiyeli mi? Olması gereken e, lehimleme ve elektromontaj e, montaj ekipmanları kontrol için, testler için, üretim için var mı? E, gibi e, birçok e, hususu burada sizin sorgulamanız isteniyor. Bu aslında bir denetim gibi e, geçiyor olsa da bir bakıma değerlendirmedir. Mevcut durum tespitidir, bir check-up gibi düşünebiliriz. Evet, bu proses e, bu proses için şu an C Q I on yedi standardı mevcut. Benzer bir şekilde farklı prosesler için, bir ısıl işlem için, bir kaynak için, e, bir e, plastik enjeksiyon için ise farklı standartlar söz konusu. Evet, ben kendim kısaca bir tanıtmam gerekir ise benim adım Satılmış Çiloğlu, ben endüstri mühendisiyim. Uluslararası standartlar üzerine sürekli danışmanlık, eğitim, denetim hizmetleri gerçekleştiriyorum. Ee, kısa da olsa bu eğitim için ön bilgilendirmeyi size ben yapıyor olacağım. Sonrasında olası ihtiyaçlarınız nezdinde lütfen bizimle iletişime geçin. Ee, bize internet üzerinden, telefon üzerinden, WhatsApp üzerinden gerek şirket adını yazarak, gerekse benim adımı Satılmış Çiloğlu olarak yazarak veya aşağıdaki iletişim bilgilerini referans alarak bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Evet, yani bu e, kılavuz, standart ya da dış referans e, hali ile e, gerek müşteri tarafında, gerek e, tedarikçi olarak sizlerin tesislerinizde, gerekse alt tedarikçilerinizde hepiniz için geçerli olan ortak bir referans olarak düşünelim. Bu sadece elektronik montaj imalatı ve lehimleme prosesi olan e, şirketler için geçerli diyelim. Eğer ki kaynak olsa, sizde lehimleme prosesi olmasa o zaman siz bu C Q I on yediden kapsam dışısı, dışısınız. Bu şekilde dikkate alabilirsiniz. Evet, bu standart, bu kılavuz, Amerika'da A I G denilen bir kuruluş var. O kuruluş tarafından yayınlanıyor. Şu anda ikinci baskısı mevcut. Ağustos iki bin yirmi bir itibariyle. E, ve bizim bu mavi e, kapaklı e, kitapçık üzerinden, içindeki checklist üzerinden, içindeki proses tabloları üzerinden denetimleri yapıyor olmamız, proseslerimizi iyileştiriyor olmamız gerekiyor. Ben e, bu standartın içinden e, bir madde örnek olarak anlatmak istiyorum. Yoksa içeriğinde onlarca madde söz konusu. Bu maddelerden bir tanesi F M A ile ilgili. Yani buradaki F M A konusu tabii ki sadece lehimleme operasyonlarına, elektromontaj operasyonlarını içeren F M A'lar için geçerli. E, diyor ki standart burada bize are assembly, manufacturing, soldering and testing F M As up to date and reflecting e, current processing. Yani bizim F M A'larımızın, F M A'larımızın e, monta-, montajı, imalatı, lehimlenmesi gibi, test edilmesi gibi, e, elektron montajla ilgili, lehimleme ile ilgili tüm adımları, tüm faaliyetleri içeriyor olması gerekiyor ve güncel olması özellikle gerekiyor. Ee, yani bazen görüyoruz şirketlerde, denetimlerde, projelerde, e, ekranda yansıtılan F M A farklı, sahada uygulanan riskler farklı, sahada uygulanan gerçek risklere göre, e, kontrol edilmemiş uygunsuzluklar, sistemsel boşluklar farklı gibi birçok uyumsuzluk söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla F M A olarak lehimleme ile ilgili, elektromontajla ilgili sahada hangi riskler var ise gerçek olarak onu yansıtıyor ol-, olacak. Örneğin bir şirkette bir projede rastlamış idim ilk başlangıçta. Bir F M A yapılmış ama yapılan F M A beş yıl önceki bir F M A ve hala sıfır sıfır revizyon olarak kalmış durumda. Ve burada sorulan soru şu: peki beş yılda hiç mi, hiç mi bir müşteri şikayeti olmadı, hiç mi bir proses hatası olmadı?
Diye bir soru ortaya çıkıyor. E, beklenti şu, gerek iç kaynaklı hat iadeleri, ikazlar, redler, iç denetim uygunsuzlukları, gerek dış kaynaklı müşteri iadeleri, hat duruşları, müşteri şikayetleri, dış B P M'ler gibi, e, üçüncü taraf belgelendirme kuruluşları ve müşterilerin denetim sonuçları gibi olası her türlü uygunsuzluk senaryosunda bizim, e, ısıl iş, bizim lehimleme ile ilgili, düzeltiyorum, lehimleme ile ilgili, elektromontajla ilgili olarak F M A'ya gidip ilgili noktalarda güncelleme yapmamız lazım. İlgili mevcut riskleri güncel şartlara göre update etmemiz lazım ve buna göre de kontrol planlarını güncelliyor olmamız bizlerden isteniyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bizim F M A'ları çok fonksiyonel bir ekip bazında güncelleyerek sürekli yaşayan bir statüye getirmiş olmamız gerekiyor diyebilirim. Evet, çok kısaca e, ifade e, ettiğim gibi madde bir üçteki beklentiler bu şekilde ve bizim de bu kapsamda, bu kapsamda e, e, lehimleme ile ilgili, elektromontaj ile ilgili F M A'larımızı güncelliğini sürekli sürdürüyor olmamız isteniyor. F M A'larımız bitkisel hayatta, modun, bitkisel hayat modunda değil, ölü modunda değil, yaşayan modda olmalı. Yaşayan F M A demek, yaşayan sistem demek, sürekli gözden geçirilen, sürekli güncellenen ve sürekli sahaya yansıtılan ve sahaya yansıtıldıkça daha az kalite problemlerinin yaşanıldığı bir, e, lehimleme ve elektromontaj imalat prosesi gibi düşünebiliriz. Evet, ben zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. E, olası danışmanlık hizmetleri, eğitim hizmetleri, denetim hizmetleri, özel proses değerlendirme hizmetleri gibi ihtiyaçlarınız var. Lütfen bizimle iletişime geçin. Projelendirelim, tekliflendirelim, sizlerle paylaşalım, onaylarınızı sunalım. Onaylarınızın nezdinde sizlere güçlü bir şekilde asiste edelim ve C Q I dediğimiz Continuous Quality Improvement olarak sizleri sürekli daha iyi, daha iyi hale gelmenizi sağlayabilirim. Evet, teşekkürler. Şu, şu an için tekrardan görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyoruz.